Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Şemsettin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oynayacağımız oyun arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bu arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bir de arkadaşlar zilleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar eğer böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız lütfen arkadaşlar yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve arkadaşlar direkt o zaman videomuza ve arkadaşlar oyunumuza geçelim arkadaşlar, hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdicik ne eksikti ne eksik arkadaşlar, dur bakayım. Bir bakalım şimdi, dur. Nerede de şurada. Arkadaşlar onu da aldım. Dur lan kamerayı yan. Lan kamera dur. Arkadaşlar şimdi onu aldık. Şunu da aldık. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Geldiler mi onlar? Tamam. Ya sen kimsin ya? Allah Allah, neyse. Neyse arkadaşlar açtık. Tamam arkadaşlar. Koydum onları. Attım onu. Hadi bakalım. Ah. Vallahi arkadaşlar iyiyiz şu an. Şöyle kalsın o. Arkadaşlar burada dediğim gibi yani onlar unutmasanız sevinirim. Yapanlara şimdiden buradan teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayda, yeni bir şeyler geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar dur bakayım, dur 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 dur. Arkadaşlar bekleyin bakalım. Ya bu ne ya bu? Bot boost your biz. Allah Allah. Neyse arkadaşlar biz başlatalım. Arkadaşlar biz başlatalım bence, ne dediniz? Arkadaşlar durun bakayım. Arkadaşlar durun bakayım, durun. Ya abi geldin mi?
Ne abim ya, yaptık işte.
Oh yeah.
Ya arkadaşlar yemin ederim şu parasızlık sizi var ya kör etmiş ya. Geç. Ne yapalım, aldık işte daha.
Oh yeah!
Abi bu neymiş ya? Dur dur dur, şöyle yapma, yapma. Öyle yap. Ha.
Oh yeah.
Almada görelim şimdi. Dur. Geç abla.
Oh yeah!
Tamam geç.
Oh yeah.
Geç. Ne oğlum ya? 42 55 daha. Ya arkadaşım bak. 50.
Oh yeah.
Ya bazen de almıyor parayı, nasıl bir şeyse arkadaşlar. Geç abla. Gel. Şöyle durun bakayım şimdi. Orası bayağı birikti. Onlara şimdi arkadaşlar.
Hadi bir çıkalım bakalım bir. Kaç kişi var orada? Tamam arkadaşlar, 6 seviye olduk. Arkadaşlar. Güzel. Hepsi aldım lan. Hepsi aldı galiba arkadaşlar, dur bakayım. Yani hepsi almış arkadaşlar, tamam. Yapalım mı acaba arkadaşlar? Ama şey bitti.
Oh yeah.
Geç abim. Geç ablam. Gel abim.
Aha.
Arkadaşlar şimdi bunlar ne istiyor bakayım dur. Aa gitti olan. Dur abla dur. Ha, şeyimiz yok ya. Ha, şurada bakayım. Gelsinler onlar. Arkadaşlar gelmesi lazım şu an. Gelmiş olması lazım. Arkadaşlar aldım. O da bu şekilde. Arkadaşlar bu da bu şekilde yaptık. Arkadaşlar bir de dur bakayım niye bunlar almıyor? Allah Allah. Acaba dur bakayım arkadaşlar bir saniye durun bakayım yoksa böyle mi ya? Ha. Dur lan. Böyle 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 arkadaşlar. Ha tamam. Nasıl yani? Nasıl?
Abi nasıl ya? Bu. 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 Tamam öyle yapacağım zaten ben de ya. Bak. Arkadaşlar şu. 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 Tamam. Neyse. Arkadaşlar durun bakayım, durun. Arkadaşlar durun, devam edeceğiz. Yine aynı şekilde. Dur şöyle şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şey kalmadı arkadaşlar ya galiba. Arkadaşlar gelmiş olması lazım şu an. Aynen gelmişler arkadaşlar. Çok iyi. Tamam, onu aldım. Abim bekleyin. Arkadaşlarım bekleyin bekleyin. Arkadaşlar dedim bakayım şimdi. Ama şey de yok lan. Durun ya. Lan varmış hep burada bir tane ya. Neyse arkadaşlar dur. Hızlıca koyalım. Arkadaşlar durun bak. Şimdi bu şu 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 bu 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 bu. Arkadaşlar tamam. Artık çözdüm ya. Artık çözdüm arkadaşlar. Bitti mi lan? Ne oldu? Arkadaşlar güzel 7 olduk seviyemiz. Siz alın bakalım şeylerinizi. Arkadaşlar güzeliz. Şimdi arkadaşlar bir bakalım mı?
Tamam. Arkadaşlar. Bak. Bence ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Bence bir tane daha alalım onlardan ya. Ne dediniz? Şöyle. Şöyle. Al. Kapıya git bakalım. Arkadaşlar güzeliz. Sen şöyle ver bakalım şunu arkadaşlar. Valla paramız nasıl var lan hala? Anlamış değilim arkadaşlar. Nasıl var paramızı hala anlamış değilim. Yine bitirdik. Aa bu ne? Arkadaşlar çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Bir şey yazdı ama ne yazdı arkadaşlar anlamadım. Neyse dur dur dur. Arkadaşlar dur bakayım. Arkadaşlar. Orada kalsın arkadaşlar. Çok iyi. Onu da ver. Hala var. Arkadaşlar onu da oraya koydum. O da orada kalsın arkadaşlar. Tamam, onu da aldım arkadaşlar. Güzel. Dur şöyle açalım dükkanı da. Dükkanı açtık arkadaşlar. Gelsin bakalım herkes. Tamam. Gelin bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar gelin arkadaşlar. Gelin bakalım arkadaşlar. Gel abim gel. 92'den yüksek olacak değil mi?
Oh yeah.
Geç abi.
Oh yeah!
Geç ablam. Geç ablam. Acilden size. Acilden 3 tane hangisiydi? Ha bu.
Nasıl ya? Neyse işte dur. Şundan alalım da öyle ya. Geç. Gel abim.
Aha.
Geç abim. Gel amcacım.
Aha.
Geç amcam.
Oh yeah.
Geç. Geç.
Oh yeah.
Geç. Gelen var mı? Yok değil mi? Ha, şöyle dur. Olmadı galiba. Bayağı çok bir şekilde galiba. Alın abi. Ha bir de bu diğeri galiba normal arkadaşlar herhalde. Şu galiba. Aynen. Lan şey bir... Dur dur dur. Orada vardı dur. Oh. Tamam arkadaşlar. Yani kimse yok.
Oh yeah.
Geç ablam.
Oh yeah.
Geç abi.
Oh yeah.
Geç abi hadi çabuk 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 çabuk.
Oh yeah.
Geç ablam çabuk.
Tamam.
Oh yeah.
Hadi abim, hadi abim, hadi abim.
Aha.
Geç. Gel kardeşim.
Mhm.
Arkadaşlar. Tamam, 8 olduk. Arkadaşlar güzeliz. Şimdi dur lan dur. Arkadaşlar dur, şey yok. Şey yok, dur. Arkadaşlar güzel. Lan ne oldu lan, niye yapmadı? Arkadaşlar şimdi bitti. Ya hay sen Allah belanı versin ya. Arkadaşlar şurada var zaten. <coughs> Dur dur yanlış attım, dur. Tamam abi. Arkadaşlar şey de yok galiba ya. Gitti mi oğlum hepsi? Ya arkadaşlar bu ne ama ya.
Oh yeah.
Geç abi, çabuk çabuk, hadi çabuk.
Oh yeah.
Tamam hadi çabuk. Abi gelmeyin artık da, gelmeyin da.
Aha.
Ya amma kişi geliyor ya.
Oh yeah.
Çabuk. Bak hala geliyorlar ya.
Gözüm hala yukarıda ama bakalım kimse gidiyor mu diye. Gözüm hala orada.
Oh yeah.
Şimdi neydi bakayım? Arkadaşlar dur bakayım. Ama ekmeğimiz var mı? Yok. Arkadaşlar dur. Arkadaşlar dur bakayım bir dakika. Arkadaşlar durun bakayım. Bu var mıymış? Mesela şurada vardı. Tamam. Yok. Tamam arkadaşlar güzel. Chest, chest, chest. Hepsi chest galiba arkadaşlar. Şu yani. Nasıl ya? Bitti mi yine? Arkadaşlar niye kimse şey almıyor ya? Diğerinden. Arkadaşlar devam 90 değil mi?
Oh yeah.
Geç abla.
Oh yeah.
Geç.
Mhm.
Geç.
Oh yeah.
Geç. Geç.
Mhm.
Arkadaşlar durun bakayım bir dakika. Onları da al. Ne olur arkadaşlar. Şimdi ne istiyorlardı lan?
Allah. Arkadaşlar var mı ya? Kimse istemiyor mu ya şundan? Ha. İsteyenler var Allah şükür. Arkadaşlar diğerleri hepsi şey istiyor ya. Bunda bayağı varmış ya. Arkadaşlar. Şunları attı ya. Şimdi şey yok. Arkadaş. Şimdi şey yok. Dur dur. Şey yok değil mi? Şundan yok. Ver bakayım arkadaşım. Arkadaşlar çabuk. Şuna da dur ben geleceğim. Şöyle onlar bir şey nerede? Ben geliyorum. Vallahi arkadaşlar iyiyiz ya. İyiyiz de sıkıntıyız. Arkadaşlar durun bakayım şimdi dur. Bundan var mı? Şundan var mı? Ha, bundan var arkadaşlar dur. Dur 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 dur. Tam tersi. Var mı? Yok daha arkadaşlar tamam. Bir çık bakayım. Gir bakayım arkadaşlar. Tamam okey. Alın bakalım bir. Onu alın size arkadaşlar. Tamam bitti bitti tamam. Güzel. Arkadaşlar bu neymiş ya? Bitti mi? Aldınız mı? Arkadaşlar güzeliz. Oh hele şükür ya arkadaşlar bitti. Neymiş bu arkadaşlar ya? Vallahi bak. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar aldık yine bir şey. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi.
Arkadaşlar dediğim gibi bugün benden, neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugün benden bu kadar olsun arkadaşlar. İyiydi, güzeldi arkadaşlar. Mükemmeldi. Her neyse diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bir de arkadaşlar zilleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle videoların devamı gelsin İstiyorsanız eğer arkadaşlar lütfen yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.